Bu videoda gerçekten çok iddialıyım çünkü dediklerimi harfiyen uygulayacak kişileri hani garantisini veriyorum. on günlük sürecin sonunda on iki on dört saat çalışabilecek insanlara dönüşmüş olacaklar. Bu videoyu izleyen insanların neredeyse tamamına yakını aslında tembel insanlar değil. Fakat bu zamana kadar hem tembel olduklarına inandıkları için hem de uygun bir sistemde çalışmadıkları için istedikleri çalışma temposuna çıkamamış oldular. Şimdi arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan efsane bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ya bu videoyu izleyen insanların neredeyse tamamına yakını aslında tembel insanlar değil. Fakat bu zamana kadar hem tembel olduklarına inandıkları için hem de uygun bir sistemde çalışmadıkları için istedikleri çalışma temposuna çıkamamış oldular. Bunu da şu şekilde örnekleyebilirim. Yani videonun ilerleyen kısımlarında size çok detaylı bir şekilde mekanizmasından bahsediyor olacağım. Fakat şu anda mesela çalışıyorsanız yüksek ihtimalle elli dakika ders on dakika mola düzeniyle ya da yirmi beş dakika gibi Pomodoro sistemleriyle çalışmaya adapte olmaya çalışıyorsunuz. Fakat siz daha çalışma alışkanlığınızı oturtmamışken, yani bu olaydan keyif almaya başlamamışken bu sistemleri denemeye çalışmanız sadece sizin patlamanıza ve günden güne özgüveninizi yitirmenize sebep oluyor. Bu videoda gerçekten çok iddialıyım çünkü dediklerimi harfiyen uygulayacak kişileri hani garantisini veriyorum. on günlük sürecin sonunda on iki on dört saat çalışabilecek insanlara dönüşmüş olacaklar. Çünkü size on günlük programı hazır olarak vereceğim ve öncesinde mekanizmadan da bahsedeceğim. Program kısmına geldiğimizde birinci günde şu saatleri yapacaksın, şu kadar mola alacaksın, ikinci günde şu seviyeye geçeceğiz tarzında her şeyi detaylıca açıklıyor olacağım. Videonun altına işte az çalış, verimli çalış, az olsun öz olsun gibisinden çok bilmişlerin de olacağına eminim. Fakat arkadaşlar kısa sürede sıra dışı sonuçlar istiyorsanız sıra dışı çalışmalara katlanmak zorundasınız. Bunun başka bir seçeneği yok. Yani hem ben kısa sürede iyi işler yapmak istiyorum hem de az çalışacağım diyorsanız polyannacılık oynuyorsunuz. Öyle bir dünya yok. Kaldı ki şöyle bir şey de var arkadaşlar. Ya diyorlar ya işte sıkı çalışma, yok çok çalışma, az çalış ama öz çalış. Yani neden biz iki seçenekten birini seçelim ki? Yani hem sıkı çalışıp hem çok çalışıp hem de verimli çalışmak varken neden az çalışıp verimli çalışmayı tercih edelim? Yani şöyle düşünün. Hem sıkı çalışıp verimli çalışan bir insan gidip de işte e, az çalışayım, verimli çalışayım diyen beş saat çalışan bir insana ne kadar fark atabilir? Bunu düşünebilirsiniz. Video biraz uzun olacak çünkü bu zamana kadar öğrenmiş olduğum, yani bu zamana kadar okumuş olduğum bütün araştırmalardan sentezlediğim bilgileri tek bir videoya sentezle, tek bir videoya yerleştirmeye çalışacağım ve hani gerçekten hepinizin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. İlerleyen kısımlarda zaten ekranda gözükecek, işte yazarak hem de anlatarak göstereceğim ki aklınızda iyice kalsın. Bu yüzden gidin kahvenizi demleyin, bir tane not kağıdı alın ve gerçekten anlattıklarımı anlayarak, not alarak ilerlemeye gayret edin. Çünkü bir şeyin mekanizmasını bilerek yapmanız size çok fazla şey katar. Yani gidip de bir şeyi bilmeden körü körüne yapmak sizin o şeye güvenmemenizi ya da bilmediğiniz bir şeyi daha yüzde yüzünüzü vererek yapamamanızı sağlar. O yüzden dediğim gibi eğer mekanizmayı anlayarak ilerlerseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Vakti olmayanlar direkt gidip program kısmına atlayabilir fakat ben bunu önermiyorum çünkü öncesinde mekanizmayı bilmeniz dediğim gibi her zaman çok daha iyi olacaktır. Şimdi arkadaşlar olayı çok daha iyi anlayabilmeniz için mekanizmasından bahsediyor olacağım ve mekanizmasını anlattıktan sonra size programı vereceğim. Yani eğer imkanınız varsa gidin çayınızı kahvenizi demleyin, önünüze bir not defteri açın ve bu söylediklerimi not alarak dinleyin. Çünkü bir şeyi bilerek yapmakla bilmeden birinin size hazır olarak verdiği bir şeyi yapmak arasında çok şey çok fark vardır. Bu yüzden mesela ben verdiğim bütün programlarda hep mantığını açıklamaya çalışırım. Yani yaptığınız şeyin mantığını bilmeniz o şeyi daha iyi yapmanızı sağlar arkadaşlar. O yüzden konunun özünü kavramaya ne kadar gayret ederseniz sizin için o kadar iyi olmuş olacaktır. Şimdi birazdan size bahsedeceğim detaylar hani benim bu zamana kadar okuduğum bütün bilimsel makalelerden aldığım derslerden sentezlediğim bilgiler doğrultusunda hani aşırı kasıntı detaylara girmeden, bilimsel detaylarda boğulmadan herkesin anlayabileceği şekilde özetlediğim bilgiler olmuş olacak arkadaşlar. Ve gerçekten herkesin anlayabileceği, sekiz yaşında çocuğun bile anlayabileceği tarzda örneklerle size bu mekanizmayı anlatacağım. Şimdi burada dopamin yazıyor diyor arkadaşlar. Gerçekten bu internetteki dopamin detoksu kasıntılığından herkesin bildiği ama hiç kimsenin doğru düzgün bir şey bilmediği muhabbetten bahsetmiyor olacağım. Yani burada gerçekten size dopamin mekanizmasının özünü veriyor olacağım ve sistematik bir şekilde çalışırken bu dopamin sentezini aslında hazırladığınız programda nasıl arttırabilirsiniz? Yani bir masaya oturduğunuzda nasıl saatlerce odaklanabilecek, gün içerisinde nasıl saatlerce verimli çalışabilecek konuma gelebilirsiniz? Bundan bahsediyor olacağım. Yani konunun aslında daha da özüne girmiş olacağız. Bu yüzden not olarak ilerlemeniz bence çok daha faydalı olacaktır. Şimdi arkadaşlar işin özü şu. Beyninizde bir hormon var ve bu hormonun ismi dopamin. Bu dopamin de sizin gün içerisinde ne kadar odaklı olacağınız, günden ne kadar keyif alacağınızı ya da sizin ödül mekanizmanızı kontrol eden bir nörohormon. Şimdi olayı çok daha basit bir şekilde anlatabilmek için şöyle bir örnek vereceğim. Ben bu akşam gittim bir tane PlayStation beş aldım. Sizin evinize bir anda çat kapı geldim ve sizin evinize bu PlayStation beşi yanında envai çeşit oyunla birlikte tutuşturdum, hediye ettim. Otomatikman ne oldu arkadaşlar? Siz bütün gece boyunca belki de bu oyunları deneyecek, sabaha kadar uykusuz bir şekilde çalışabil, uykusuz bir şekilde oyun oynayabilecek, hani gerçekten yorgunluğu hiç hissetmeyecek bir dopamin salgısını salgılayabilmiş oldunuz. Yani burada aslında olay arkadaşlar sizin bilgisayar oyunlarından aldığınız keyif ya da gün içerisinde uy- uyumadan, işte yorulmadan saatlerce dört beş saat aralıksız oyun oynayabilmek ya da sosyal medyada gezinebilmek. Olayın özü arkadaşlar bu dopamin. Yani size öyle bir odak sağlıyor ki bu hormon, siz yaptığınız işten sıkılmıyorsunuz, uykunuz gelmiyor. Onun dışında odağınız maksimumda oluyor. Yani olay şu, bu hormonu salgılatabilirseniz odağınız mükemmel olur. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, sanmayın ki bu bir nörohormon olduğu için siz bu hormonunuzun salgısında rol sahibi değilsiniz. Sizin aslında gün içerisinde yapacağınız programınızda yaptığınız değişiklikler, Hatta şöyle bir şey var. Kurduğunuz basit hayaller bile aslında bu hormonun salgısını etkileyebilecek cinste faktörler arkadaşlar. Yani kendiniz yap- gün içerisinde yapacağınız değişikliklerle ya da programınızda uygulayacağınız değişikliklerle bu hormonun salgısı hakkında, yani üzerinde bir miktar söz sahibisiniz aslında. Bunu da şu şekilde açıklayayım arkadaşlar. Siz bu zamana kadar gerçekten güzel bir e, efor ödül dengesine sahip olmuş olun. Yani normal bir hayat yaşıyorsunuz. Sosyal medyayla kendinizi çok boğmuyorsunuz. Telefonla çok zaman geçirmiyorsunuz ve bu zamana kadar düzenli bir çalışma alışkanlığınız olmuş. Yani gerçekten efor ödül dengenizi koruyabilmişsiniz. Bu durumda arkadaşlar sizin beyninizde zaten bir miktarda e, dopamin bulunmuş oluyor. Bizim için önemli olan etkileşime giren dopamin miktarı reseptörler. Yani ben burada bahsederken etkileşime giren dopamin miktarından bahsediyor olacağım. Bir miktar etkileşime giren dopamininiz bulunmuş oluyor. Yani siz hayattan keyif alıyorsunuz. Ve siz dersin başına geçtiğinizde bu hormon artmaya başlıyor. Odağınız taze oluyor. Sonrasında azalıyor. Bir sonraki tura geçtiğinizde tekrardan artmaya başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani pulsatil bir hareketi var. Fakat diyelim ki siz bu zamana kadar tembel olduğunuza inandınız. İşte saatlerce sosyal medyada zaman geçirdiniz, telefonda zaman öldürdünüz, bilgisayar oyunlarında günlerinizi heba ettiniz falan. Otomatikman ne oluyor arkadaşlar? Burada bizim şu kadarlık bir dopaminimiz varken, yani normal bir insanın bu kadarlık dopamini varken etkileşime giren, sizin aslında bu kadarlık, pardon silik, sizin aslında başlangıçta etkileşime giren bu kadar dopamininiz oluyor. Yani siz hayattan bile daha az keyif alıyorsunuz aslında. Sonrasında siz çalışmaya başlayalım diyorsunuz. İşte artık Y K S'ye beş ay kaldı, çalışmam lazım diyorsunuz ama sizin beyniniz bu zamana kadar böyle bir çöplük kıvamına geldiği için otomatikmen siz, pardon, siz masaya geçtiğinizde bilgisayar oynamak ya da telefonda zaman öldürmek varken sıkıcı olan ders çalışmayı yaptığınız için ancak şu kadar hormon salgılayabiliyorsunuz. Sonrasında tam buraya geldiğinizde ya diyorsunuz ki ya işte ben derse odaklanamıyorum, çok tembelim, ben ne yapsam bittim falan filan kıvamına giriyorsunuz. Yani kendinizi tembel hissediyorsunuz. Aslında tembel değilsiniz. Hormonlarınız bozuk sadece. Ondan sonra ne oluyor? Bu turu tamamlayamıyorsunuz. Moraliniz bozuluyor. Dopamin salgınız iyice azalıyor. Bir tura daha giriyorsunuz ama o özgüven, özgüvensizlikle girdiğiniz için ve başarısızlıkla girdiğiniz için daha az dopamin salgılıyorsunuz ve yavaş yavaş çöküşe kendinizi götürmüş oluyorsunuz. Fakat arkadaşlar şimdi size öyle bir mekanizma vermiş olacağım ki iki örnekte bunu açıklayacağım. Sonrasında aslında bu hormon üzerine nasıl söz konusu söz sahibi olacaksınız ve gerçekten bu hormon düzenini nasıl sağlayabileceksiniz, çalışırken nasıl verim alabileceksiniz falan bundan bahsediyor olacağım. Sonrasında programı vereceğim. Şimdi birinci örneğimiz şu. Şöyle düşünün, bir bilgisayar oyununa başladınız, tamam mı? Ve bilgisayar oyunun başında bir tane size görev verdiler. İlk görevi alıyorsunuz. Birinci görev diyelim buraya. Sen birinci görevi bitirdin ama sana yine aynı görevi verdi. Birinci görevi verdi. Bitirdin, yine birinci görev verdi. Sürekli bir, bir, bir olarak devam ettiniz. Ve arkadaşlar şöyle olmaya başlar. Kendinizden bunu düşünün. Başlarda siz şu kadarlık zevk alıyorsanız zamanla bu aldığınız zevk azalmaya başlar ve muhtemelen oyunu bırakırsınız. Yani bu yüzden zaten işte Pomodoro gibi saçmalıklar tamamen çöptür. Çünkü Pomodoro gibi sistemleri siz Daha çalışma alışkanlığınız olmadan uygulamaya kalktığınızda bir zevk alırsınız, iki zevk alırsınız. Üçüncüde artık dersiniz ki ya ben üçüncü gün artık çalışmayayım. Sonrasında internette dersiniz işte istikrar problemim var, nasıl disiplin kazanırım? Halbuki olay istikrarda ya da disiplinde değil, sizin bu olaya uygun bir sistemde yaklaşmayışınızdan kaynaklanıyor. Yani siz aslında ders çalışmayı eziyet haline getirmiş oluyorsunuz. Burada benim oluşturduğum sistem de şu arkadaşlar, ekstra stimülasyon dediğim bir sistem oluşturdum. Yani dopamin salgısını gerçekten sürekli beyninizde tetikleyecek ve sürekli aslında yaptığınız işten heyecan duymanızı sağlayacak bir çalışma programı oluşturdum. İkinci vereceğim örnek de şunu açıklayacak arkadaşlar. İkinci örneğimiz şu. Beklenmedik şeyler, yani size sürprizlerin olması daha fazla dopamin salgılatır. Yani siz gece uyurken işte sabah kalkacağım yedi tur pomodoro yapacağım demektense ya sabah kalktın ne yapacağım belli değil. İlk görevin ne acaba, ya da bir oyunu oynarken ikinci görevi, üçüncü görevi biliyorsun, oyunu çok oynamazsın. Hep bir sonraki görevin sana sürpriz olarak verir ki oyun sürekli heyecan duyasın. Yani sizin bir sonraki görevleriniz size daha çok bilinmedik bir görev olarak gelirse, yani alışa geldiğiniz bir görev dışında monoton olmayan bir şey gelirse otomatikman daha fazla dopamin salgılarsınız. Programı da zaten bu iki sistem üzerine kurmuş oldum. Bu bahsedeceğim sistem uyguladığınızda mantık şu şekilde olmuş olacak arkadaşlar. Başlarda ne demiştik? Sizin bu kadarlık bir dopamininiz vardı. Fakat e, alışa gelmedik bir sistemde başladığınız için daha fazla dopamin artışı yakaladınız. Şöyle geldiniz. Ondan sonrasında görev aynı olsaydı ne olacaktı? Bu kadar salgılayacaktınız belki yine. Sonra kademe kademe azalacaktı. Ama biz görevi de sürekli değiştireceğimiz için daha farklı, daha fazla artış yakalayacaksınız. Çünkü sürekli bir sonraki seviyeye geçeceksiniz. Sürekli daha üst seviyede mücadele edeceğiniz için aslında tıpkı bir oyun gibi ders çalışmak sizin için keyifli bir hale gelmiş olacak ve otomatikman ne olacak? Bu şekilde kademe kademe etkileşime giren dopamin miktarınızı arttırmış olacaksınız ve ödül dengenizi, efor ödül dengenizi artık ders mekanizması üzerinde kurmuş olacaksınız. Yani sağlıklı bir şey üzerinden bunu kurmuş olacaksınız. Yani kaba tabirle şu anda çöplük hale dönmüş e, nörohormonlarınızı toparlamış olacaksınız ve gerçekten günde on on dört saat çalışabilecek ve bundan keyif alabilecek insanlara dönüşeceksiniz. Şimdi temel sistemi anladınız. Yani ne demiştim size? Birincisi programda farklı farklı görevlerimiz olmalı. Seviye seviye artmalı. İkincisi bu görevler size sürpriz olarak gelmeli. O yüzden arkadaşlar yapmanızı istediğim şey şu. Ben burada on günlük sistem yazdım ya. Birazdan şimdi burada sistemi göreceksiniz. Bu on günlük sistemi ayrı ayrı kağıtlara yazın ve örneğin birinci günü tamamlamadan ikinci günün görevine bakmayın. Ya da ikinci günü tamamlamadan üçüncü günün görevine bakmayın. Yani bu on günü bir yere hızlıca not alın. Dikkatinizi vermeden not alın. Aklınızda çok kalmasın ve mesela birinci gündeyken üçüncü günün bilmeyin yani. Üçüncü güne geldiğinizde bu göreve erişebildiğinizi düşünün ve üçüncü günde bu görevi açın. Mantığımız bu arkadaşlar. Şimdi ben size programı yazayım. Birinci günde arkadaşlar on bir, yirmi iki ve otuz üç dakikalık alarmlar kuruyorsunuz. Ve burada toplamda altmış altı dakikalık çalışma yapacaksınız. Fakat aralarda mola olmayacak. Yani direkt altmış altı dakikalık mola kurma, alarm kurmanızı da istemiyorum. Bu şekilde kuracaksınız. Sebebinden X on bir videosunda bahsettim. Sonra araya bir mola alacaksınız. on beş yirmi dakikalık bir mola alma hakkınız var.
Ondan sonrasında arkadaşlar yine aynı sistemle kırk dört ve elli beş dakikalık bloklar yapacaksınız. Arada mola olmayacak şekilde. Sonrasında bir tane ufak mola alacaksınız. Yine arada on beş yirmi dakika olabilir ya da yemek molası alacaksınız. Uzun bir mola da olabilir. Burada molalarınıza çok karışmıyorum arkadaşlar. Yeter ki bu bloklar gün içerisinde tamamlanmış olsun. Ondan sonra altmış altı dakikalık bir çalışma blok yapıyorsunuz. Araya yine bir mola koyuyorsunuz. Bundan sonrasında yetmiş yedi dakika, kalem sıkıntı yaratmaya başladı arkadaşlar. Buraya bir yetmiş yedi dakika yazıyorsun. Mola veriyorsun. seksen sekiz dakika alıyorsun. Yani burada toplamda ufak küsurat saymazsanız ilk günden altı buçuk saatlik bir çalışmayı tamamlamış oluyorsunuz. İkinci güne geldiğimizde, koltuktan ses geliyorsa kusura bakmayın. İkinci güne geldiğimizde bu sefer sabah uyandığınızda otuz dakikalık bir rutin çalışması yapıyorsunuz. Buraya mesela paragraf ya da problemler gibi rutinlerinizi koyabilirsiniz. Ondan sonrasında gün birin aynısını tekrarlıyorsunuz ve toplamda yedi saatlik bir çalışma çıkarmış oluyorsunuz. Yani burada ikinci göreve geldiğinizde bir, bir üst seviye geçtiğinizde otuz dakikalık bir farklılık yaratmış oluyorsunuz kendinizde. Üçüncü güne geldiğimizde sabah tekrardan otuz dakikalık bir pekiştirme yapıyorsun. Yani otuz dakikalık bir çalışma yapıyorsun rutin. Sonrasında, e, gün birin aynısını yapıyorsun ve otuz dakikalık akşam rutini yapıyorsun. Yani toplamda yedi buçuk saate çıkıyorsun. Gün dörde geldiğimizde arkadaşlar bu sefer olayları hep kademe kademe artırıyoruz. Yani bu sefer sabah bir saatlik çalışma çıkartıyorsunuz. Araya molanız oluyor. Ondan sonrasında gün biri çıkartıyorsunuz ve akşam bir saatlik çalışma çıkartıyorsunuz. Bu sek-, bu şekilde sekiz buçuk saate gelmiş oluyorsunuz. Gün beşe geldiğinizde gün dördün tekrarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Gün dört tekrarı. Bunun sebebi de şu. Ops, kalem yine hata verdi. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Gün dördün tekrarını yaptığınızda burada artık yavaş yavaş dopamin mekanizmasından ziyade disiplin kazanmaya da oynamış oluyoruz. Yani bir önceki günde yaptığınız şeyi sağlamlaştırmaya, onu alışkanlık haline kazanmaya oynamış oluyoruz. Sonrasında gün altıya geldiğimizde artık hani sistemde birazcık değişiklik yapmamız gerekiyor. Farklı farklı periyotlar koymamız gerekiyor ki sizin dopamin salgılamanız daha taze halde kalsın. O yüzden sabah bir saat diyoruz. Araya molanızı koyuyoruz. on beş dakika ara aldınız arkadaşlar. Sabah bir saat aldınız. Bu molanız on beş dakika olacak. Ondan sonrasında iki saat yaptınız çalışma. Sonra otuz dakikalık mola alıyorsunuz. Sonrasında gün biri tekrarlıyorsunuz. Arada bir mola aldıktan sonra akşam da bir saatlik çalışma yaptığınızda toplamda on buçuk saatlik çalışmayı tamamlıyorsunuz. Gün yediye geldiğimizde ise gün altının tekrarını yapıyorsunuz. Gün sekize geldiğimizde ise, e, sabah bir saatlik çalışma yaptınız. Araya bir mola aldınız on beş dakikalık. Ondan sonrasında iki saatlik çalışma yaptınız. Araya otuz dakikalık mola aldınız. Ondan sonrasında tekrardan iki saat yaptınız. otuz dakika mola aldınız. Bu sefer bir saatlik çalışma yaptınız. Araya on beş dakika mola aldınız. Sonra iki saat çalışma yapıyorsun. otuz dakika ara alıyorsun. bir saat ders, on beş dakika ara, iki saat ders, Ve otuz dakika ara artık hani ondan sonra zaten çalışma bitmiş oluyor. Burada otuz dakika ara demedim varsayın. Toplamda burası da on bir saat yapmış oluyor. Gün dokuza geldiğimizde sekizinci günün tekrarını yapıyorsunuz. Gün ona geldiğimizde ise iki saat ders otuz dakika mola, iki saat ders otuz dakika mola, iki saat ders otuz dakika mola, bir saat ders on beş dakika mola, iki saat ders otuz dakika mola, bir saat ders on beş dakika mola ve son periyodunuzda iki saat otuz dakika. iki saat ders artık hani otuz dakika dediğimde de gün bitmiş oluyor. İsterseniz burada otuz dakika mola aldıktan sonra bir tur daha çıkartırsınız. İsterseniz günü bitirirsiniz toplamda on iki saat ile. Yani arkadaşlar mantığımız şu şekilde. Olayı artık hani bir oyun gibi sisteme dökmek için dediğim gibi yukarıda X on bir sistemiyle başlattım. Sonrasında artık hani otuz dakikalık çalışmalara, birazcık daha periyot usulü çalışmalara alışabilmeniz için burada otuz dakikalık sabah rutinlerini başlattım. Bir yandan da gün birin pekiştirmesini yaparak disiplin kazanmış oldunuz. Üçüncü güne geldiğimizde artık yine aynı şekilde gün bir ekleyip akşamları da bir yarım saatlik rutin eklemiş olduk. Yani burada aslında yarım saatlik artışlar sizi çok zorlamayacağı için ama ekstra bir görev hissiyatı oluşturmuş olacağı için dopamin salgınız daha fazla artmış olacak ve yaptığınız işi aslında birazcık daha dediğim gibi oyunlaştırmış olacağız. Sonrasında yine aynı şekilde burada kademe kademe yarım saatlik yarım saatlik artışlarımızı yaptık. Burada gün dördü pekiştirerek sizin birazcık daha disiplin odaklı ilerlemenizi sağlamış olduk. Burada artık arkadaşlar e, klasik periyot usulü çalışmalara geçiş yapıyoruz. Çünkü yavaş yavaş artık hani bu noktadan itibaren sizin dopaminin salgınız birazcık daha optimize olmuş olacak. Yani ilk gündeki o sosyal medyada sürekli gezen, bilgisayarda zaman öldüren insandan ziyade gerçekten birazcık daha optimal seviyelere yaklaşmış olacaksınız. Bu yüzden daha klasik sistemlere burada geçiş yapmış oluyoruz. Ve aynı zamanda bir yandan da gün biri pekiştirmeye devam ederek hem klasik sistemi hem de gün birdeki X on bir sistemini devam ettirerek hani olayı daha da dediğim gibi monotonluğun dışına çıkarmış oluyoruz ki ders çalışırken sıkılmayın, görevler size sıkıcı gelmesin. Burada aynı şekilde gün altının tekrarını yaparak disiplini pekiştirmiş oluyoruz. Burada da arkadaşlar artık hani zaten yedi günü tamamladıktan sonra siz hem disiplin anlamında hem de dopamin optimizasyonu anlamında çok yol kat etmiş olacaksınız. Artık bir üst ve zor seviyeye geçmemiz gerektiği için iki saat derse otuz dakikada, bir saat derse on beş dakika mola sistemine geçiş yapıyoruz ve kalan üç günde de bunu götürdükten sonra artık on iki on dört saatlik tempoya hazır hale gelmiş oluyorsunuz. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. E, mümkün mertebe bunu takım halinde ilerletirseniz alacağınız verim çok daha artacaktır. O yüzden ister yorumlarda mesela bir on günlük yazarsınız. O gün bir gün iki gün üç diye tamamlandı tamamlandı diye düzenlersiniz. Ya da isterseniz gidersiniz bir yerde arkadaşlarınızla sözleşirsiniz. WhatsApp'tan birbirinizi kontrol edersiniz. İsterseniz başka bir platformda kendinizi denetlersiniz vesaire. Böyle bir şey yapmak da sizi ekstra motive edecektir. Ekstra dopamin salgılatacaktır. Yani dediğim gibi sistem komplike bir sistem değil. Sadece seviye seviye artması gereken ve farklı farklı rutinleri barındıran, bu sayede olayı birazcık daha monotonluğun dışına çıkartan bir sistem. Yapmanız gereken de, yapmanız gereken şey de bu. Çünkü siz Pomodoro gibi ya günde kalkacağım akşama kadar yirmi tane pomodoro atacağım. Ya at at bitmez, hadi biri attın ikiye attın diyeceksin ki on sekiz tane daha var. Ama bu şekilde sabah uyandığında o günün görevini daha uyanır uyanmaz yeni göreceksin ve farklı farklı sistemdeki görevler olmuş olacağı için ister istemez daha motive olmuş olacaksın. Yani ders çalışmak senin için G T A oynamak ya da bir oyundaki bir görevi geçmek gibi bir hale gelmiş olacak arkadaşlar. Zaten bu onuncu gün tamamladıktan sonra da artık bu dopamin üzerine düşünmeyi bırakıp kazandığınız disiplinle klasik sistemle ilerliyor olacaksınız. Yani buradan sonra gidip de artık hani X on bir yapmanıza gerek yok. Bunlar sadece olayı belli bir süre oyunlaştırıp size, e, ders çalışma alışkanlığını kazandırmak için yapılmış sistemler. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım hepiniz için verimli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.